Müsait değil de ondan. Yaşın ilerledikçe senin bile bu mektup gibi dünyayı kendi anlamına zorlamaya çalışan bu tarz romantik atılganlıkları yüreğin gençliğinden gelen toy aşırılıklar olarak görmeye başlayacağını biliyorum da ondan.
O yaşlı baba.
O mektuba kötü demiyorum tabii, yanlış anlama. Taşranın derinliğinden merkeze ulaşmayı başarmış ateşli bir çığlık olduğunu da kabul ediyorum. Ama gene de onu midemi bulandıracak kadar duygusal ve haddinden fazla romantik bulduğumu söylemeden geçmem mümkün değil, kusura bakma. Yanıma gelmenden kısa süre sonra senin de iflah olmaz bir romantik ve epey de saplantılı bir genç olduğunu anlamadım sanma.
Ya saplantılar ruhun...
Ama yine de, ama yine de gördüğün gibi, ama yine de gördüğün gibi kalkıp gitmedim. Seni başımdan savmadım. İçindekileri ortaya dökmeni bekledim. İğnelerine, dokundurmalarına efendice sabırla cevap verdim.
Yo yo yo. Hayır.
Ama artık bir müsaade et de evime gideyim ya.
İğneden iğne falan iğne.
Ha, olur mu? Evime gideyim de öyle inleyerek ayaklarımı tuzlu suya falan sokayım. Niye biliyor musun?
Gidersin de iğneleme falan yok. Sen neyi yanlış anlıyorsun?
Niye biliyor musun? Çünkü son yarım saattir varlığını üzerime dayatan tek bir gerçek var. O da ne biliyor musun?
Ne?
Bacaklarımı lime lime doğrayan müzmin bir sızıyla boynumda başlayıp yukarı tırmanan ve şiddetli bir baş ağrısına dönüşmek için fırsat kollayan sinsi bir tutulmadan başka da hiçbir şey değil ha.
Tamam da iğne...
Öyle olduğunda ne oluyor biliyor musun genç dostum? Edebiyatın merkeziymiş, taşrasıymış, kalemin kağıda değdiği yermiş, şuymuş, buymuş. Hiç ama hiç umurumda olmuyor. İşte sizin toy kafanızın anlayamadığı şey de bu. Hayatta sadece tek bir gerçek yok.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Edebiyatmış, başarıymış, al hepsi senin olsun. Tepe tepe kullan.
İnsanlar...
Şu anda Nobel verseler gidip almam. Bilmem anlatabildim mi? Onun için genç dostum, bana müsaade.
Nobel verseler almaz bile. Siktir. Amına koydum. Tamam. Neyse sağ olun. Gene de.